Bu videoda dikkatimi çeken bir hatadan bahsedeceğim. Kısa bir video olacak. Yani açıkçası bana çekim hatası gelen, hatta düpedüz mantık hatası olan bir sahne. Cengiz Erdenet ölüm sahnesi. Abi Cengiz Erdenet ölüm sahnesine bir bakalım. Ağzında bant var. Bir eli boşta, diğer elinde damar yolu açılmış ve serum bağlanmış. Cengiz Erdenet Yamaç'a hom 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 bir şeyler söylüyor. Ağzında bant olduğu için biz anlamıyoruz. Yamaç Reis anlıyor. Buraya kadar tamam. Bir sonraki sahnede sana seçim hakkı veriyorum diyor ve silahı buraya koydum. Bu silahı alabilirsen kafana sık, alamazsan zehir zaten seni öldürecek diyor. Acı çekerek öleceksin diyor. Bu da tamam. Mantık hatası şu. Cengiz'in bir eli tamamen boşta. Yani ağzındaki bantı açıp istediğini söyleyebilir. Yamaç oradan uzaklaştıktan sonra. Şunu diyebilirsiniz. Zehir geliyor kardeşim, onunla mı uğraşın insan o anda diyebilirsiniz. Abi eli boşta. Serumu da anında çekebilir ve söyleyeceğini söyleyebilir. İkinci olarak eli boşta olan biri ve kesinlikle oradan sağa çıkamayacak. Yani kendini öldürecek kadar orada kendini öldürecek kadar artık ölümü kabullenmiş birisi. Yani ölüyorum ben artık lan deyip son bir hamle ile serumu çıkarıp yamaca sıkmaz mı silahı aldıktan sonra? Bana mantıksız geldi. Adamın eli boşta, ağzını açmıyor, serumu çıkarmıyor. Silahı alıp kafasına sıkmaya çalışıyor. Diziye 3000 IQ giren Cengiz Erdenet böyle aptal biriymiş, kurnaz değilmiş gibi ölmesini açıkçası ben beğenmedim. Cengiz Erdenet'e daha yakışıklı bir ölüm yakışırdı. Bundan bahsedeyim dedim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Selametle.